Sayın Bakanım, öncelikle bugün çok duyduğunuz Mardin ve Midyat Karayolu'nun bizler için çok önemli olduğunu tekrar burada belirtmek isterim. Sayın Bakanım, ayrıyeten ben fazla konulara girmeyeceğim. Zaten belediye başkanımız gerekli sözleri söyledi. Ben PTT için sizden ilçemize PTT binası kazandırırsak çok iyi olur. Çünkü iki tane PTT binamız var. İkisi de Türk Telekom'dan kiralık Sayın Bakanım. Modern Midyat taşından bina kazandırırsak Midyat'a çok iyi olur. Çünkü pandemi döneminde ne kadar çok ihtiyaç olduğunu gördük yoğunluktan dolayı. Aynı zamanda internet ağının genişletilmesini de sizlerden talep ediyorum. Teşkilatım adına tüm projelerimize sağlayacağınız destekler ve ziyaretleriniz için yönetim kurulu adıma teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sözü size bırakıyorum. Fazla uzatmıyorum. Sayın Bakanım.
Saygıdeğer kıymetli Midyatlı kardeşlerim, davamızın sevgili dostları, teşkilatımızın çalışanları, emek dava arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Mardin'deyiz. Sabah Midyat, Mardin, Ömerli, Dargeçit ve Midyat'a geldik şu anda. İnşallah bugünkü toplantılarımız, bugünkü görüşmelerimiz hem Mardin'in hem Midyat'ın geleceğine önemli işlere önemli imzalar atacağız inşallah. Onların müjdesi olacak inşallah bu bugünkü ziyaretimiz. Çok olumlu bir havada geçti. Bütün milletvekillerimiz, valimiz, belediye başkanlarımız, teşkilatımızın değerli mensupları, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız hep beraber bir ekip olarak inşallah Mardin'in geleceği konusunda önemli kararlar vereceğiz bugün. İnşallah bunların meyvelerini en kısa zamanda toplayacağız. Yine buradaki yapacağımız vatandaşımıza, milletimize, vatanımıza olan hizmetlerimizi inşallah hep birlikte çok kısa zamanda göreceğiz. Onu ümit ediyorum. İnşallah biz de bugün buralarda ödevlerimizi aldık, notlarımızı aldık. İnşallah bunları çalışıp sizlere hizmet olarak inşallah bunlar dönecektir. Ondan kimsesi endişe olmasın. Nasıl dünyanın örnek aldığı projeler yapıyorsak, buradaki sizin ihtiyaçlarınız, Mardinlerin ihtiyaçları, Midyatlıların ihtiyaçları bizim için, ülkemiz için çok kolay halledilebilecek işler. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hep beraber bir ekip olarak, yani teşkilatımızın en alt kademesindeki arkadaşımla ben bir ekip olarak inşallah vatanımıza, milletimize, En iyi duygularla hizmet edip onların gönlünü alıp inşallah daha nice yıllarca çok büyük işlere hep beraber imza atacağız. Buradaki başarı hepimizin başarısıdır. El birliğiyle nasıl Cumhurbaşkanımız canla başla çalışıyorsa biz de ondan daha fazla çalışarak onun gösterdiği doğrultuda inşallah vatanımızın, milletimizin, özellikle milletimizin duasını alacağız. Hep söylediğimiz gibi bizim için yorgunluk diye bir şey yok. Bizim en büyük sevincimiz yaptığımız hizmetlerden vatandaşımızın kullandığı zaman duyacağı mutluluktur. Daha ötesi yok. İnşallah vatandaşımızı da dünyanın en gelişmiş ülkelerindeki standartların üzerine de çıkaracağız. Bunda hiç kimse endişe etmesin. Nasıl 18 yılda, 100 yılda yapılamayacak işleri yaptıysak bundan sonra da çok büyük işleri hep birlikte imza atacağız. Ben bugün Mardin ve Midyat çok dolu dolu bir program yaptık. İnşallah bunları hizmete döndüreceğiz. Zaten devam eden işlerimiz var. Onları da en kısa zamanda bitireceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Geçen yıl belki 1 milyondan fazla turist Midyat'a geldi. Bu yolu kullanmak zorunda kalıyorlar. Onlarca ölümün, kazanın meydana geldiği bir yol. Bunu dediğim gibi belki belediye başkanımız da, ilçe başkanımız da dile getirmiştir.
Bugün yeteri kadar dile getirildi, merak etme.
Bir de bugün dikkatimi çeken bir şey oldu. Ben Mardin'e gittim geldim Sayın Bakanım. Yolda karayollarına ait hiç görmediğimiz araçlar bugün nedense karayollarının araçları yolun kenarında herhalde bilmiyorum ya ben kötü düşünüyorum ya da size sırf farklı bir şey gösterme adına para...
Teşekkürler efendim. Sayın Bakanım. Teşekkürler.